Değdiğinde ne olmuş arkadaşlar? Bizi şaşırtmamış yine. Üst kırmızı çizgiyi bulmuş ve yine sonrasında alt kırmızı çizgiye değmiş ve yine bizi şaşırtmadan, hani destek ve direnç konusunda bunu kesinlikle bilin. Yani bu çok önemli. Sell sinyalinin sonrasındaki düşüşe tekrar bakıyoruz arkadaşlar. Sell sinyalinin sonrasında gelen düşüşler çok sağlam olabiliyor. Sell sinyalini küçümsemeyin arkadaşlar. Gerçekten sell sinyali çok güçlü oluyor. Bakın yine görmüş olduğumuz gibi al sinyali veriyor sonrasında. Ne yapıyor? Al sinyali sonrasında bakın yükselişini de yapıyor. Şurada al sinyalini görüyoruz hep birlikte. Sonrasında yine sat sinyalini bakın şurada vermiş olduğunu görüyoruz. Mükemmel bir al sat sistemi kurarak para kazanmak istiyorsanız bu videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Kripton gezegeninden herkese sevgiler ve selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur ve geçmeye de devam eder. Arkadaşlar öncelikle hayırlı olsun hepimize. 4000 aboneye ulaştık ve ben de hemen durmayayım dedim. 4000 aboneye ulaştığımız için sizlere üst düzey bir al sat stratejisi ileteyim dedim arkadaşlar. Gerçekten çok işinize yarayacak. Yani ben buna %100 eminim. İnanılmaz bir strateji arkadaşlar. Gerçekten sadece bu stratejiyi kullanarak çok güzel gelirler elde edilebiliyor bu piyasada arkadaşlar. Fakat ayarları gerçekten çok detaylı. Ayarlarını çok dikkatli izlemeniz gerekiyor. Herhangi bir yanlışlık yapmamanız gerekiyor. Şimdi hiç değerli vaktinizi almadan hemen ayarlarımıza geçiyoruz. Bakın yine TradingView üzerinden buradan göstergeler bölümünden aynen bu şekilde buraya yazmamız gereken şey Bollinger Bands Fibo yazdığınızda zaten karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bollinger Bands Fibo yazmanız yeterli olacak. Burada halka açık kitaplık bölümünden Bollinger Bands Fibonacci olarak burada karşımıza çıkıyor arkadaşlar. 5022 beğenisi var. Sağ kısımda görmüş olduğunuz gibi halka açık kitaplık bölümünden bir kez tıklayarak hemen grafiğimize bu indikatörü işletiyoruz arkadaşlar. Sonrasında hemen buraya Money yazılışını söylüyorum direkt. Money Miner. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Yine karşımıza çıktı. Halka açık kitaplık bölümünden Money Miner 5161 beğeniye sahip. Bakın yıldız da koydum yanına. Buna bir kez tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın görmüş olduğumuz gibi mumlarımızın renkleri değişti. Şimdi arkadaşlar bakın gerçekten bunu sizlere söylüyorum. Gerçekten çok iyi dinlemeniz gerekiyor. Çok küçük bir detayı bile atlamamamız gerekiyor. Yani bunu kesinlikle çok iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bakın kurallarımızı da yazacağım. Yazılı olarak göstereceğim. Çünkü burada herhangi bir bilgiyi kesinlikle atlayamayız. En ufak hatada arkadaşlar bütün paranızı kaybedebilirsiniz bu borsada. Çünkü bu borsa her zaman paranızı elinizden almaya çalışan bir borsadır. Bunu tekrar altını çiziyorum. İki tane malzememiz var. Bakın farklı bir malzememiz yok. İki tane aracımız var ve bu araçlarımız yani bu indikatörlerimizi grafiğimize işlettik. Şimdi size kuraldan bahsedeceğim. Bakın burayı gerçekten çok iyi dinleyin arkadaşlar. Çok önemli burası sizin için. Burada bakın ilk kuralımızda diyor ki Bollinger bandının, yani buradaki yani Bollinger bandının şuradan Fibonacci Bollinger bandımızın ikinci, yani şuradan şöyle göstereyim. Şuradaki yani şu çizgimiz, yani bir de buradaki bu çizgimiz ikinci çizgisine alttan bir şekilde değerse grafiklerimiz aynen bu şekilde olduğu gibi, yani biraz daha yaklaşsa da uygundur bizim için. Yani bir tık, yani her zaman bunu her videomda söylüyorum, böyle bir tık fark etmez. Bir tık yaklaştığında da burada işleme girebiliyoruz arkadaşlar. Bunun da altını çizmek istiyorum. Aynen bu şekilde eğer buraya değerse, yani ikinciye değer ise, hemen bunu da buraya yazalım. Pardon. Fiyatlarımız Fibonacci Bollinger bandımızın ikinci çizgisine yeşil renkteyken değer ise yukarıdaki ikinci Bollinger Band çizgisine değmesi mümkündür. Şimdi arkadaşlar bu ne demek? Bakın burası çok önemli bizim için. Bu ne demek? Burada diyor ki eğer fiyatlarımız yeşildeyken, yani yeşil halindeyken buradan bu şekilde bu çizgiye değerse sonrasında da bu çizgiye değecek diyor. Bakın bu çizgiye değerse sonrasında da buradaki yine aynı ikinci çizgiye değecek diyor. Bizlere yani burada bir al sinyali, burada da bizlere bir sat sinyali vermiş oluyor. Şimdi indikatörümüzün ayarlarına da geçeceğiz. Bunu tabii ki de kolaylaştıracağız arkadaşlar. Gözlerimizi yormayacağız. Çok güzel bir şekilde indikatörümüzün ayarlarını şimdi yapacağız. Bakın. Hemen şuradan ayarlar bölümünden bakın. Gizle bölümünün, göz bölümünün bir sağ kısmında ayarlar bölümüne bir kez tıklıyoruz. Karşımıza böyle karışık bir ekran geliyor. Burada herhangi bir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde 20, 1.618, 2.618, 4.236 şeklinde kalıyor arkadaşlar. Farklı bir herhangi bir işlem yapmamıza, herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Burada bizi ilgilendiren stil bölümü. Ne demiştik? İkinci demiştik arkadaşlar. Upper ve lower olarak ikincileri bırakıyoruz ve diğerlerinin tiklerini kaldırıyoruz. Yani onları yok ediyoruz. Aynen bu şekilde hepsini kapatıyoruz arkadaşlar. Bunların da görsellerini şu şekilde birazcık belirginleştirelim. Şu şekilde mesela kırmızı yapabiliriz. Güzel bir kırmızı yapalım dikkat çekmesi açısından ve tamama basıyoruz. Biz ne yaptık arkadaşlar? Şu anda bir kanal oluşturmuş bulunmaktayız. Şimdi grafiklerimiz geldi bakın. Buradan çok güzel bir şekilde sizlere örneklendirmeler yapacağım. Grafiklerimiz geldi, böyle karşımıza geldi, devam etti ve kırmızıdan bir anda buy sinyali verdi.
Şimdi biz buy sinyalini alınca işleme giriyor muyuz? Hayır. Buy ya bizim için bir hemen al sinyali olmuyor. Biz burada al sinyalini ne yapıyoruz? Kendimiz üretiyoruz. Biz burada arkadaşlar al sinyalimizi kendimiz üretiyoruz. Herhangi bir şekilde buy sinyaline dokunmuyoruz arkadaşlar. Buy sinyali geldi. Grafiklerimizi izlemeye devam ediyoruz. Bu arada 1 dakikalıkta bu işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. 1 dakikalık grafikte gerçekten çok faydalı. Bu şekilde sizlere bilgi vermek istedim. Burada mesela yeşil yandı. Bakın yeşil yandıktan sonra biz ne bekliyoruz? Bizim için al sinyali nerede gelir? Bakın yeşil yandıktan sonra devam ediyor grafiklerimiz. Devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor ve nereye değiyor arkadaşlar? Bakın nereye değiyor? Okuyoruz. Fiyatlarımız Fibonacci Bollinger bandımızın ikinci çizgisine yeşil renkteyken değerse yukarıdaki ikinci Bollinger Band çizgisine değmesi mümkündür diyor. Burada ne yapmış? Bakın yaklaşmış, yani bir tık da olsa neredeyse değmiş arkadaşlar. Bir tıklara aldırmıyoruz. Yani illa %100 üzerinde olacak demiyoruz. Yani bir tık da bizim için güzel bir sinyaldir arkadaşlar. Bakın ne yapmış? Demiş olduğumuz gibi burada ne yapmış arkadaşlar? Buraya değmiş. Sonrasında bakın fiyatlar yukarıya gitmiş ve ne tesadüftür ki yine tam üstte değdikten sonra aşağı doğru yönünü değiştirmiş arkadaşlar ve yine aynı hareketleri tekrarlamış. Bu şekilde grafiklerimiz sürüyor arkadaşlar. Sürmeye devam ediyor. Burada mesela devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor grafiklerimiz. Burada bakın bir tık kavramının ne kadar önemli olduğunu işte burada anlıyorsunuz. Bakın burada mesela değmiş, değdikten sonra birazcık düşmüş ve yine üst banda çok yaklaşmış ve sonrasında aşağı inmiş. Mesela şu şekilde, yani bir tık olayını ben size güzelce bir anlatayım. Mumumuz böyle geldi. Bollinger'ın buralarında takılmaya başladı ve fitili takip ediyoruz o anda. Yani o an aslında o bir fitil olabilir. Hemen kontrol ediyoruz şöyle aşağı doğru sarkıyor ve şuralardayken bize bir alım sinyali vermiş olarak görebiliriz bunu. Yani burada da bizlere bir alım sinyali verebilir. İlla üzerine değmesi gerekmiyor. Bu özellikle bu durum sat için geçerli arkadaşlar. Kesinlikle bunu bilmeniz gerekiyor. Bu durum sat için çok önemli. Gerçekten mesela aşağıdayken çok yaklaşmasını veya değmesini bekleyebilirsiniz. Fakat yukarıdayken kesinlikle bir tık altında satmalısınız. Bakın bu durumdan dolayı benim arkadaşlarım Bollinger Bandını uygulayan arkadaşlarımın çok büyük, çok büyük kayıpları oldu. Sadece bu yani birazcık altına koymadıkları için sat emrini. İlla değmesini bekledikleri için çok büyük zarar eden arkadaşlarımız var. Bakın illa çizgiye değecek diye beklemeyin. Yani buraya kadar geldi, yaklaştı. Garantici olun arkadaşlar. Risk ne kadar az olursa o kadar iyidir. Hani şöyle diyorsunuz ya, riske gireyim çok kazanayım, riske gireyim çok kazanayım. Ama bir de şöyle düşünün. Riske girersem çok kaybederim.
Yani bu mantıkla düşünün. Riski her zaman az tutun ki yavaş yavaş az az çok kazanın arkadaşlar. Yani siz de cebinizdeki para dolunca bunu göreceksiniz zaten. Hani bir anda ben 100 bin lira kazanayım yok arkadaşlar. Yani böyle olmuyor. Hem tecrübe hem bilgi birikimi açısından benim dediğim şekilde aynı, yani az az risksiz şekilde devam edin. Risksiz şekilde başarılı oldukça sonrasında riskleri düşünebilirsiniz ama başında risksiz olarak devam edin. Ve burada stratejimiz nerede bozuluyor arkadaşlar? Mesela burada bakın bize bir al sinyali verdi. Verdikten sonra bir sell gelir ise biz pozisyondan çıkmış oluyoruz. Ve yine altını çizmek istiyorum ki stopumuzu da her zaman koyuyoruz arkadaşlar. Stopumuzu nereye koyabiliriz? Şu şekilde yapabiliriz. Bakın mesela Fibonacci'mizin ayarlarını açalım. Üçüncü bölümde açalım şöyle. Aynen. Üçüncü çizgimizi de açtık şimdi. Biz neyi baz alıyoruz? İkinci çizgimiz, yani kırmızı çizgimizi baz alıyoruz. Fakat stopumuzu üçüncü Fibonacci, yani Bollinger Bandı Fibonacci'nin çizgisinin altına koyabiliriz stopumuzu.
Arkadaşlar sizlerden bir saniyeliğine videoyu durdurup kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Sizlerle beraber bir aile olarak büyümek için desteğinizi istiyoruz arkadaşlar. Bir aboneliği lütfen bize çok görmeyin. Bu tarz videoların devamı için bu abonelikler ve beğeniler bizim için önemli arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hiç bekletmeden, değerli vaktinizi almadan hemen videomuza devam ediyoruz.
Bu şekilde de güzel bir stop bölümü bizlere veriyor Fibonacci sayılarıyla. Gerçekten harika bir strateji arkadaşlar. Yani öyle övüp böyle gözünüzde yükseltmek istemiyorum. Fakat çok faydalı olacağını düşünüyorum sizlere. Yine devam ediyoruz bakın. Sat sinyalinden nasıl çıkılır? Sat sinyali nasıl kullanılır? Burada arkadaşlar sat sinyali geldiğinde bir düşüş bekliyoruz direkt. Hani burada sinyali direkt veriyor aslında. Sat dediğinde direkt sat olarak anlıyoruz bu durumu. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir bölüm var. Şurada bir mavi çizgi var arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz değil mi? Mavi bir çizgi var. Şimdi bakın sat sinyali geldi bize. Sat sinyali diyor ki bir düşüş olabilir diyor. Bize bir sat sinyali veriyor. Yani bu buy sinyalindeki gibi değil. Hani bu sinyali verdi bize. Buraya kadar düşüşünü bekliyoruz değil. Bu direkt olarak sat veriyor yani. Satı veriyor direkt. Sat sinyalinden sonra bakın yine gördüğümüz gibi çok sağlam bir düşüş gelmiş. Bakın. Düşüş gelmiş gelmiş, bakın mahvolmuş resmen. Burada sat sinyalini nasıl kullanabileceğimizi düşünüyorum. Gerçekten çok faydalı olacak size. Bakın sat sinyali geldi ve biz düşüş olabileceğini öngörmüş oluyoruz buradan. Sonra bakın birazcık yükseliyor fakat yine aşağı doğru seyrediyor, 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 seyrediyor. Buradan sattan nasıl çıkılıyor arkadaşlar? Sattan işte buradaki mavi çizginin bakın. Buradaki mavi çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Aynen bu şekilde bakın. Mavi parlak bir çizgimiz var. Burada gelmiş. Sell sinyalinden sonra nasıl çıkılıyor? Bu mavi çizginin üzerinde bir mum kapatırsa, yani şuradaki gibi, bu bir doji mum. Bunu da baz alabiliriz. Sonuçta bir mum, yani üzerinde kapatmış fiyat olarak. Yani bunu da bir mum olarak sayabiliriz. Fakat yani tabii böyle mumlar daha sağlıklı olur. Fakat yine de ilk kapanan, üzerinde kapanan ilk mum bizlere çıkış sinyali, yani sell sinyalinin sona erdiği bilgisini veriyor.
Bakın gelmiş gelmiş düşmüş düşmüş düşmüş. Hani burada sell verse de bizim için çok güzel. Fakat stratejimiz bu şekilde. Hani en sağlıklı şekilde stratejilerimizi sizlere zaten aktarıyoruz. Buradan mesela geldi geldi geldi. Bakın üzerinde fiyatlar bu mavi çizginin üzerinde mum kapattığında bizlere ne veriyor arkadaşlar? Sell sinyalinin sona erdiğini veriyor arkadaşlar. Yani bu sinyali bizlere aktarıyor. Yine buy sinyali nereden geliyor? Buradan bir bakalım. Buy sinyali tekrar söylüyorum. Nereden geliyor? Bu şu an günümüze geldik arkadaşlar. Buy sinyali nereden geliyor? Buradan mesela bu yeşil çizgimiz buraya kadar değmiş olsaydı mesela şu şekilde bakalım şöyle bir. Buraya kadar değmiş olsaydı veya işte pardon şöyle bir saniye. Şu şekilde yani şuralara doğru yaklaşmış olsaydı bizim için çok güzel bir sinyal olabilirdi arkadaşlar. Çok güzel bir al sinyali aktarıyor bize. Şimdi biraz Litecoin'den örnek verelim. Gerçekten ben Litecoin'i indikatörlerle olan uyumu açısından çok beğeniyorum ve kendim de sık sık kullanıyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olarak vermiyorum bunu. Yani sadece söylüyorum, Litecoin'i gerçekten beğeniyorum. Litecoin üzerinde çok fazla işlem yapıldığını düşünüyorum arkadaşlar. Hemen bu bilgiyi de atladıktan sonra sizlere çok güzel bir sinyal göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten buradaki sell sinyalleri inanılmaz güçlü oluyor. Sell sinyali verdikten sonra zaten sizler de backtest yaptığınızda coinler üzerinde bunu anlayacaksınız. Sell sinyali verdikten sonra genel olarak çok sağlam düşüşler oluyor arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi sonraki buy sinyaline kadar çok sağlam bir düşüş gerçekleşmiş. Buy sinyalini de nereden vermiş? Yani bu sell sinyalinin bitmesi anlamına geliyor. Hani direkt olarak burada işleme girmiyoruz tabii ki. Bakın yine mavinin üzerinde bir mum kapatıyor ve bize bir buy sinyali burada otomatik olarak veriyor. Yani biraz önce de kapatsa biz burada kendimiz çıkacaktık. Fakat burada direkt olarak üstüne çıktığında kendisi buy sinyali yani sell sinyalinden çıkış sinyalini vermiş burada. Biraz inceleyelim mesela. Ne demiştik? Yeşilken, grafiklerimiz yeşilken arkadaşlar alt kısma bakın kırmızıya değdiği anda bir üste değeceğini öngörüyorduk arkadaşlar. Bakın şöyle de stopumuzu koyacağımız yeri, stopumuzu koyacağımız bölümü lower 3 bölümünü açarak kontrol ediyoruz. Yani bunun da şöyle bir tık altına stopumuzu yerleştirebiliriz. Bakın burada devam ettiğinde yine alta değdiğinde alt kırmızı çizgiye bakın değdiğinde ne olmuş arkadaşlar? Bizi şaşırtmamış yine üst kırmızı çizgiyi bulmuş ve yine sonrasında alt kırmızı çizgiye değmiş ve yine bizi şaşırtmadan üst kırmızı çizgiye bakın yükselmiş ve sonrasında bizi işlemden nasıl çıkartıyor? Şöyle bakalım. Bakın yine bizi burada işleme sokmuş. Ben söylüyorum arkadaşlar, her strateji %100 değildir tabii ki de. Fakat şöyle olur işte 10 işlemden 8'inde 7'sinde 6'sında başarılı olursunuz ve stratejinin sonunda cebinize bir para koyarsanız bu stratejide zaten başarılı olmuş olursunuz. Yani %100 kazanmış olursunuz aslında.
Bakın mesela burada biz ne yapmış? İşlemden çıkartmış. Yani biz bu giriş yaptıktan sonra bir sell sinyali verirse zaten bir tehlike çanı çaldığını anlıyoruz ve burada işlemden çıkmış oluyoruz. Zaten burada bizim stopumuz patlamış oluyor ve yine de stopumuzu da beklemeden bir sell sinyali alırsak biz burada işlemlerden çıkmalıyız sinyalini bu strateji bizlere veriyor ve bakın yine sonrasında sell sinyalinin sonrasındaki düşüşe tekrar bakıyoruz arkadaşlar. Sell sinyalinin sonrasında gelen düşüşler çok sağlam olabiliyor. Bu yüzden sell sinyallerine çok dikkat etmemiz gerekiyor bu stratejide. Bakalım sonrasında ne olmuş? Mesela bu dediğim gibi bu şekilde kırmızı çizgiye değmiş olsaydı bize güzel bir al sinyali vermiş oluyordu. Fakat yine de bakın değmemesine rağmen yukarıya doğru fiyatlarımız seyir etmiş. Dediğim gibi buradan bu uzunluk yeterli değil mesela. Bu bizim için bir al sinyali değil. Fakat buradaki mumumuz şuralarda, yani şu bölümlerde olsaydı, biraz yakın olsaydı bizlere güzel bir al sinyali vermiş olacaktı arkadaşlar. Bu da yine çok güzel bir örnek arkadaşlar. Bununla çok güzel bir sistem kurulabilir arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar sizlere çok güzel bir bilgi vereceğim. Bakın şimdi ben sizlere bir strateji veriyorum ve bu stratejiyi tabii ki de sizlerin birkaç coin'de denemeniz gerekiyor. Mesela backtest gerçekten bizler için altın değerinde çok önemli arkadaşlar. Backtest yapmamız gerekiyor. Bir dakikalık grafiğimizi açıyoruz ve buradan coinlerimizi kontrol ediyoruz. Buradan mesela kripto bölümüne bir kez tıklıyoruz ve buradan mesela şöyle aşağılardan tek tek denememiz gerekiyor. Sonrasında geçmişte vermiş olduğu sinyallere bakmamız gerekiyor. TLM'yi USDT paritesinde sizlerle çok kısa inceleyelim isterseniz son olarak. Sizlere çok faydalı olacağına eminim bu bilgilendirmenin. Son olarak uygulamalı olarak yani göstermeye çalışacağım. Bakın arkadaşlar. Burada mesela girdi. Biz şu an bu stratejiyle devam ediyoruz. Bizlere bir buy verdi mesela. Bir buy verdi. Biz burada işleme tabii ki de girmiyoruz ve bakın sinyallerimiz buradan devam ediyor ve bakın alt kısma görmüş olduğunuz gibi değmiş. Biz şuraya stopumuzu koyduk ve sonrasında yükselişini yaparak üst Bollinger bandını yine bir tık altına bakın. Bu çok önemli. Birazcık altına değiyor ve sonrasında aşağı doğru seyir etmeye başlıyor. Devam ediyor, devam ediyor. Bakın burada ara ara şuradaki mavi çizgimize de değip yukarıya doğru seyrettiğini görebilirsiniz. Bununla da kendinize yeni stratejiler tabii ki de geliştirebilirsiniz. Ben şunu çok istiyorum mesela. Hani benim stratejilerimin birkaç tanesini birleştirin. Proaktif olun arkadaşlar. Sizlere bu çok faydalı olacaktır. Yani TradingView üzerinde zaman geçirmek sizleri açacaktır arkadaşlar. Hani bunu sizlere gerçekten tavsiye ediyorum. TradingView üzerinden indikatörleri araştırmanızı tavsiye ediyorum ve ayrıca destek ve dirençlerden de yararlanmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Mesela bir sistem kullanıyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir sistem kullanıyorsunuz. Buradaki sistem sat veriyor. Fakat orada bir destek çizgisi varsa bu destekten yukarıya doğru fiyatlar sekebilir. Bu yüzden şunu tavsiye ediyorum sizlere.
Bir indikatörü kullanmadan önce mevcut coin'e, mesela aklınıza yatan mevcut coin'e bir destek direnç çizmeniz gerekiyor. Destek direnç için sizler için bir video hazırlamadım açıkçası. Bununla ilgili birçok video olduğu için üstüne eklemek istemedim. Destek ve direnç çizmek gerçekten çok kolay arkadaşlar. Bu şekilde mesela grafiğimizi birazcık şu şekilde uzatıp, yani çok basit gerçekten, anlatmama bile gerek yok. Bunun için sizler için çok kısa böyle 5 dakikalık bir videoda hazırlayabilirim dilerseniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Şu şekilde mesela destek nasıl çizilir? Fiyatların çarptığı noktaların en sık çarptığı zaman aralığında, tabii aralarındaki zaman olduğunda en sık çarptığı noktalara bir çizgi atmaktır arkadaşlar. Bu şekilde yani destek çizmek budur. Fakat şu şekilde söyleyeyim size. Bakın altın bir bilgi vereceğim şimdi size. Arka arkaya bakın böyle deniyorsa, fiyatlar arka arkaya deniyorsa buradaki destek zayıflar. Fakat mesela burada denedi. Biz uzun bir süre geçti. Bir kez daha denedi. Uzun bir süre geçti. Bir kez daha denedi. Bu desteği güçlendirir. Fakat yakın zamanlarda böyle bam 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 diye desteği deniyorsa bu desteği zayıflatır arkadaşlar. Bunu kesin, hani destek ve direnç konusunda bunu kesinlikle bilin. Yani bu çok önemli. Destek ve direnci de çizmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Altını çiziyorum bunda. Çok önemli bu. Bakın mesela burada bize bir al sinyali veriyor sonrasında. Ne yapıyor? Al sinyali sonrasında bakın yükselişini de yapıyor. Devam ediyoruz yine. Burada bize bir al sinyali verdi, görüyoruz. Şurada al sinyalini görüyoruz hep birlikte. Sonrasında yine sat sinyalini bakın şurada vermiş olduğunu görüyoruz. Tabi bir tık altında satacağımızı düşünürsek şurada da çıkmış olabiliriz tabii ki de. Bunu sizlere bırakıyorum. Ben genelde Bollinger Bandına değmesini beklemeden şöyle hafif bir altında işlemden çıkıyorum arkadaşlar. Böyle stratejiler kullandığımda. Sonrasında bakın görmüş olduğumuz gibi bizi işleme nerede sokuyor? Hani burada bir al sinyali yok açıkçası. Mesela bakın şurada devam ediyor. Burada çizgimize değdikten sonra bizi işleme sokuyor ve hemen işlemden çıkartıyor. Bakın burada sell geldikten sonra ufak bir zararla çıkmış oluyoruz. Sell geldikten sonra gerçekten bu stratejide arkadaşlar, altını çiziyorum. Sell çok güçlü oluyor. Hani sell sinyalini küçümsemeyin arkadaşlar. Gerçekten sell sinyali çok güçlü oluyor. Bakın yine görmüş olduğumuz gibi bir sell sinyalinin sonrasında coin'in uzun bir süre düşüşe geçtiğini, yani çok uzun bir süre yatay olarak seyrettiğini görüyoruz arkadaşlar. Bakın daha da aşağı gidiyor. Son zamanlarda bize bir buy sinyali vermiş. Eğer bu buy sinyalinde burada mesela şuraya bu fitil şuralarda mesela bir fırçamızı alalım. Şuralarda olmuş olsaydı şöyle bize güzel bir al sinyali vermiş olacaktı ve biz nereye bekleyecektik? Bu fiyatların bu şekilde yükselerek burada, yani şuradaki Bollinger'da, üst banttaki Bollinger'da sat sinyalinin gelmesini ne yapacaktık? Bekleyecektik arkadaşlar. Stopumuzu nereye koyacaktık? Yine bunu da öğrenmeliyiz. Alt bandın 3. yani son alt bandın altına arkadaşlar. Alt bandın, Bollinger bandının en alt bandının, yani 3. bandının altına bir stop koyuyoruz arkadaşlar. Burada sat sinyali sonrasında nerede çıkıyorduk? Üzerinde bakın mum kapattıktan sonra çıkıyorduk. Yani buy vermesini beklememize gerek yok. Buy verince de çıkabilirsiniz tabii ki de. Fakat Burada orijinalinde direkt olarak buradaki mavi çizginin üzerinde bir mum kapatırsa bizlere bir çıkış sinyali, yani düşüş sinyalinden çıkış sinyali veriyor arkadaşlar. Al sinyali için de tekrar hatırlarsak altını çizmem gerekirse Bollinger Bandı'nın, bakın ikinci Bollinger Bandı'nın, yani kırmızı başta ayarlarını yaptığımız kırmızı Bollinger Bandı'na yeşilken değerse bizlere bir al sinyali veriyor arkadaşlar. Bol bol backtest yapmayı unutmayın tüm stratejilerde. Bunları sizlere söylüyorum. Bizleri izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Değerli vaktinizi bizimle paylaştığınız için, bizlere ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen bir like'ı bizlere çok görmeyin ve kanalımızı da ailemizi de beğendiyseniz kanalımıza, ailemize katılmak için bizlere abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar sizleri çok özleyeceğim. Size ve sevdiklerinize sağlık diliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.